Son 2, 3. Evet. Kamera, ışıklar, ses ve motor. Merhaba millet. Bugün yeni bir maceraya başlıyoruz. Maceramızın ismi Don't Starve. Bakın burada güzel bir oyun var. Oynanmayı bekliyor. Önceden bir 3 bölüm oynamıştım ama tekrar sıfırdan başlayacağım. Adamımız Bıdık Wilson'la ıssız bir adaya düşüyoruz. Evet, ıssız bir adaya düştük. Bu da kötü kedi Şerafettin. Bizi adaya bıraktı gitti. Zalim. Hiç düşünmedi. Acaba bu adam niye düştü bu adaya? Bu adamın ne günahı var? Evet, oyunun biraz hikayesinden bahsedelim. Oyunda gördüğümüz vatandaşı canlandırıyoruz. Don't starve aslında açlıktan ölme. Oyunun çevirisi bu. Ama açlıktan farklı şeyler de ölmemize neden olabiliyor. Nedir? İri iri köpekler, bizi peşleyen örümcekler, arılar. Kısacası koca bir ada ve canlılarıyla baş başayız. Hayatta kalmak için yapmamız gereken şey, en elzemini söyleyeyim ben size. Bir, şurada 3 tane şeyimiz var. Buraya gerçekten dikkat edeceksiniz. Burada neyimiz var? Karnımız, midemiz, açlık sınırımız diyelim buna. Burada beynimiz var, akıl sağlığımız diyelim. Burada da canımız. Bunları dengede tutmamız lazım. Öbür türlü gerçekten zorluk yaşayabiliyoruz. Şuradan yemişlerimi toplayayım. Ve bir diğer önemli şey ateş. Ateş olmazsa nanay gülüm nanay. Şuradan hemen baltamı yapayım. Oyunda eşyaları topluyoruz. Ve o eşyaları bir başka eşyalarla bir başka eşya için feda ediyoruz, öyle diyeyim. Hemen şuradan ağacımı keseyim. Oduncuyu oduncu nay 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 nay. Bak başına nay nay. Topla bakayım. Space tuşuna basıp da toplayabilirsiniz itemleri. Benim oynadığım bu eski sürüm ama güncelleyeceğim. Çünkü oyuna envai çeşit yenilik geldi.
Elimizde balta. Şu an ateşimiz var mı? Var. Bir arı kovanı. Sakın saldırmayın. Yani şimdilik. Şurada biraz daha ağaç keseyim ben. Şuradan şeylerimizi toplamaya devam edelim. Baltayı bırakıp biraz daha rahat ve hızlı ilerleyebiliriz. Bu yollarda biraz daha hızlı hareket ediyoruz. Çünkü yol daha düzgün. Daha yürünebilir. Şöyle karambole dolanıyoruz. Ben de orada bir kahvemi yudumlayayım. Oh. Buradan tab tuşuyla haritaya bakabiliyoruz. Şurada bir havucumuz var. Havucu toplayalım. Oh. Evet. Şurada başladık. Şuradan aşağı doğru yardırmışız. Koşarak. Ha şurada bir solucan deliği var. Oraya girdiğiniz zaman sizi karambole bir yere atıyor. Evet. Gerçekten ateş yakmak için güzel bir yer seçmişiz. Bakın burada ağaçlar var. Şuradan baltamı alıp hemen saldırabilirim. Topla yavrum. Topla dostunum. Daha ateş dansı yapacağım şurada. Şuraya iki tane dikelim. Minnettarlığımızın bir simgesi olarak topladık. Dur tamam. Küçüklere saldırmayalım da. Şöyle birkaç tane daha dikelim. Dursunlar. Ha bir domuz evi. Domuzlar dostumuz. Abo. Örümcekler varmış ya burada. Çok fena bir yere gelmişiz ya. Hani ben güzel bir mekan dedim de daha ilk günden atraksiyona da girmemek gerekir diye düşünüyordum. Ama adeta mecbur kaldık.
Mevzu ölmemek. Ölmeyeceğiz. Yaşayacağız. İnadına inadına. Nay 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 nay. Evet, ağaçlar büyüyor. Şöyle biraz daha hazır şeydeyken dolanalım. Ateşe gerçekten dikkat etmemiz lazım. Öbür türlü sakata giderik. Ne varmış ki burada? Bu sağ tarafta anladığım kadarıyla bir örümcek muhabbeti var. Oo, örümcekler bildiğin oraya üs kurmuş ya. Örümcek üssü Vol 1. Bir iki gün böyle etrafı dolanacağım. Evet, gerçekten geceyi yaşadığınızı hissettiriyor. Oyun o konuda başarılı. Duysa, alem duysa, adaya düştüm, istediğim buysa. Burada dünya bir, kaç gün varsa hepsi belli. Günün belirli bir kısmı var. Mesela güneşli kısmını şuradan şuraya kadar kapsıyor. Daha sonra şuradan itibaren hava kararmaya başlıyor. En tehlikeli saatlerde tabii ki şu saatler. Hani 9-12 diyebileceğimiz. Eyvah. Lan bana bak. Örümcek, imanıma mıhlarım. Sakın bulaşma. İmanıma mıhlarım bak. Kardeş kardeş yaşayalım. Şuradan hemen bir şey yapayım diyecektim ama flint. Taş bu. Çakmak taşı yani daha doğrusu. Hatta Flintstones vardı, çakmak taş. Oradan sanırım gelme. Evet, çok az kaldı. O açık sınırımız biraz şey oluyor. Şurada hazır hava sıcakken iki tane yapalım. Evet. Şu bölgede örümcekler var. Şurada domuzlar var. Domuzlar dostumuz. Çok fazla şey yapmasanız, yakınlarında durduğunuz an akıl sağlığınız yükseliyor. Et vesaire verip kendinize bağlayabilirsiniz. Evet. Herhalde küçük bu. Neyse büyüsün. Ama domuzları da oradan kurtarmak lazım. Çünkü ileride örümcekler başımıza bela olabilir.
Şuradan bir örümcek üssü var. İki tane domuz evi var. Buradan mı gitsek, sağdan mı gitsek, ne yapsak? Şuradan bir aşağı inelim. Değil mi? Evet, daha açmamışız orayı. Vay adam otu. Canını yediğimin. Evet. Harry Potter'daki gibi bayıltacak mı lan beni? Duysa, alem duysa. Bu şarkı da ağzıma bir dolandı. 90'lar can ya. 90'lı şarkılar gerçekten güzel. İş var. Bir örümcek. Tamam bak, saldırmıyorum sana. Pişt, bak. Evet, ilk savaşımız başladı. Hop. Şuradan. Da canavar etini alalım. Oo, bu ileride işimize yarayabilir. Şimdilik canavar eti dursun. Şöyle donalım. Ateşimiz ne alemde var? Abi örümcekler basmış burayı be. Sağda solda örümcekler. Ne yapacağız şimdi? Wilson'ın da en korktuğu şey örümcek. Örümcek oldu mu ayva yedi Wilson. Akıl sağlığı deli gibi düşüyor. Karnımız acıkmış. 53. Bir basalım şundan. Oo. 12 points. Lan her taraf örümcek. Anam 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 anam. Sakın sakın. Aman bıdık aman. Sakın bulaşma o tarafa. Şuradan şöyle yukarı doğru. Şöyle kaba taslak biraz açtık. Aha bir adam otu daha. Ulan bunları alsam mı ki? Beni bayıltacağını kendi bayılıyor herhalde. Burada işler biraz ters. Aha da mezar. İsterseniz oturup bir Fatiha okuyabilirsiniz ama burada fazla kalmayın derim. Çünkü bunu kazınca falan beynimiz düşüyor haliyle. Ama mezardan da itemler çıkıyor. Şöyle şuradan. Çok değişik bir harita bizdeki. Allah. Domuz kardeşe yardım edelim. Domuz kardeş. Forever domuz.
Domuzları koruyun. Domuzlar dostumuz. Al kanki. Bakın akıl sağlığı deli gibi artmaya başladı. Diğer vatandaş nerede? Gel kanki, senin de bu verelim. Gelin sizi bu örümceklerin zulmünden kurtaracağım. Çakmak taşımız da kalmadı ki. Yani hakikaten bu taraf örümcek dolu ya. Ne yapacağız bu tarafa? Örümcekler tehlike. Aha, hemen cici kuşu gel. Bir balta gitti. Gitme lan gitme, gel lan buraya. Pişt. Hadi ateşe alayım gel. Lan bulaşma örümceklere be. Nerede? Bir taneden fazla vermeyin. Sonra sapıtıyorlar. Gece. O da tehlikeli oluyor. Şunları bir ısıtalım. Pişirelim. Evet. Şuna dikkat edin. Şu an 3 arasında en az şeyimiz bu. Evet. Az ya lan az ya, senin bu kadar iştahın beni korkutuyor. Ya Allah'ım ya, ne istiyorsun lan sen bu şeylerden? Pişt. Eti de alalım da. Şu an 179'da. Ama bunların dibinde uyursanız falan, yani yakında durursanız akıl sağlığınız deli gibi artar. Çok fazla kirli geliyor ama.
Şimdi yazın her şey güzel. Günlük güneşlik de. Kışın ne yapacağız? Kışın kar, kıyamet, soğuk. Şunların dibinde duralım bir. Akıl sağlığımız artsın. Ah be. Kahve gibisi var mı ya? Şuradan hemen şu küçük çalıları toplayalım. Şu şekilde gördüğünüz zaman bunu kürekle sökebilirsiniz ama bu sefer de buradan alıp farklı bir yere ekebilirsiniz. Öyle de tuhaf bir işi var mevzunun. Ye tosunum ye. Bir tane de tavşan şeyi yapalım kendime. Evet, bize ne lazım? Bize saman lazım. Örümcekler de gece aşka mı geliyorlar arkadaş? Şşt, akıllı olun lan. İmanıma bak, baltam var. Tehlikeliyim. 3 cinayetim var. Evet, akıl sağlığımız yükselmerde. Gitmeyin yoldaşlar. Evet, şuradan açtık. Buradan da buraya kadardır. Yanılmıyorsam çok fazla bir bölge olduğunu düşünmüyorum. Şuradan. Oh, karnım tok tabi, sırtım pek. Yapıştır aslanım benim. Hadi. Küçüklere vurmayın lan. Şşt. Oh. Şuradan birkaç tane ekelim de malum canavar peşimize düşmesin. Aha da bir kül. Lazım olabilir ileride. Burada hakikaten sakla zamanı gelir zamanı mevzu var. O yüzden elinizden geldiğince savurgan olmayın. Bol bol eşya biriktirin. Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Şuradan soldan soldan haritayı açmaya devam edelim. Daha sonra da belli bir bölge bulup orada yerleşik hayata geçeceğiz. Tarım yapacağız.
Hop. Ben de seni severim gözüm. Yürü bakayım. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Yesin bizi. Lay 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 lay. Allah bir çakmak taşı. Eyvah eyvah. İlkbahar yağmurları. Karnımız aç. Yarasın tosunu. Şurada bir tane farkındayım, açsın biliyorum. Şuradan çekilelim. Onu zaten yakalarız biz. Onda bir sıkıntı yok. Kimisi yem de koyuyor. Yem olduğu zaman daha çok geliyorlar ama böyle de geliyorlar. O yüzden yemi heba etmenin de bir manası yok. Tabi eşyalar bolsa ona bilemem. Ne gelecek ya? Evet. İlk avımız. Şuraya koyalım. Anam anam. Arı mıydı o ya? Tuzla buz oldu ha. Bismillahirrahmanirrahim. Burada sağlığımız gitgide düşüyor. Buradan bir iki şeyimizi yiyelim. Biraz güç toparlayalım. Aha da filizleri. Daha sonra peşine düşeceğim bunun ama şu an önce bir kendimi sağlama alma çabasındayım. Param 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 param. Hayırdır genç? Artistliğin kime? Biraz sağlığım yükselsin. Allah tamam tamam. Arı kardeş. Dostuz biz. Şöyle. Aha. Chester. Chester. Bunu aldığınız zaman. Oo, burası müthiş ya. Domuz kardeşlerimin yanına gelmişim. Aslanlarım benim be. Hey. Nasılız gençlik? Domuz vatandaşlar. Ama yiyecek az. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Mevzuya girdiğimiz zaman buradan domuz vatandaşlardan yardım isteriz.
Hemen tabii. Zaman kötü hesabı. Chester, ne haber dostum? Gel bakayım. Sadık dostumuz Chester. Dostum hemen şunları şöyle koyalım. Mandrakayı da koyalım. Hop, tavşan kızartma var. Şöyle bir yiyelim. Yani evi de öyle bir yere kurmuşum ki, evi diyorum, ateşi. Şey olduğunda bir sıkıntı yok. Tamam da örümceklerin mekanına. Aynen. Evet, bir örümcek de üstü abi ya. Bu nedir ya? Daha bir bufalo bile göremedik ama paso örümcek, paso örümcek. Buradan deli gibi item düşer var ya. Şunları şuraya koyalım. Tamam. Sen kal burada. Sen şöyle gel. Pam param para param param para pa. Gel gel. Ümünü siktiğim gel gel. Şöyle şey. Şuradan et met yemesine dikkat edin. Bak pezevenge bak bak. Tamam. Chester da peşimizden. Gel lan buraya gel. Pişt. Allah orada takıldı kaldı. Korkudan ölür orada. Gel. Gel tosunum gel. Gel yavrum gel. Gel aman aman. Gel yavrum. Şöyle bir ateşi harlayalım. Havuç kızartması yapalım. Şöyle yedik mi? Şuraya da geldik mi? Tamam. Kafadan bir 200 oluruz. Biraz yiyecek bulmakta zorlanıyoruz. Bunu bir hallettik mi? Farkındayım, açsın biliyorum ama benim de elimden gelen şeyler sınırlı. Yani yiyecek var da ben mi sana vermiyorum yavrum? Hadi çabuk şey yapalım da. Sonra biraz daha akıl sağlığımı yükselteyim. Bak. Örümcek vatandaş. İki medeni insan gibi konuşalım. Yaşça benden büyüksün. Bana öyle gözlerini devire devire bakma.
Allah. Benden önce fark ettiler ha. Ama iş gene bana kaldı. <laughs> Anladım o işten. Allah. Arkadaşlara vurma lan. Vurma. Seni eşşoğlu eşek. Allah yeme yeme. Ha. Çünkü yiyince bir değişiyorlar. Tam da mekanımıza gelmişiz. Domuzların arasında mutlu mesut yaşayacağız inşallah. Tabi Allah nasip ederse. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Burada save ediyorum.